Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif pizza. Güzel bir ince hamurlu pizza yapacağız. Ev yapımı, evde nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Yapacağımız pizza ince hamurlu bir pizza olacak ama Napoli pizza yapmayacağız. İnce hamurlu kalın kenarlı pizza olmayacak. İnce hamurlu, ince kenarlı çıtır çıtır bir pizza yapacağız. İşimizi ilk önce hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. Tarifim için klasik su bardaklarıyla yaklaşık 5 bardağa yakın un kullanıyorum. Tamamı yani 500 gram undan yapacağım. 500 gram unu tezgaha alıyorum. Ve ortasında hafif bir çukur açıyorum. 1 gram yaş maya. Yaş mayayı şöyle bir eziyorum. Çok fazla mayalı bir hamur değil bu. Yani 500 grama 1 gram maya. 10 gram 3 çay kaşığı şeker, 3 çay kaşığı tuz. Maya, tuz ve şeker ekledikten sonra yarım su bardağı kadar normal su ekliyorum. Toplamda hamur için 1 su bardağı su kullanacağız. Ve bu suyla mayayı güzel bir bütün tuzu, şekeri, mayayı iyice eritiyorum. Maya, tuz ve şekeri gördüğünüz gibi iyice ezdikten sonra, erittikten sonra yarım su bardağına şöyle bir parmak az zeytinyağı ve geri kalan suyumu da ekliyorum. Toplamda 200 mililitre su kullanıyorum. Artık hamurumu güzel bir şekilde yoğuracağım. Şöyle kenardan hafif hafif un alarak önce dağılmayacak kıvama getiriyorum. Hamurum iyice toparlandı ve gördüğünüz gibi sert bir hamur. Yani böyle ele yapışmayan hamurlardan bir tık sert. Çok yumuşak bir hamur olmayacak. Şimdi hamurumu ben birkaç dakika daha yoğuracağım. Çünkü hamurun iyi yoğrulması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi artık hamurumuz hazır. Hamuru iyi yoğurmamız gerekiyor. Onu buradan tekrar hatırlatayım size. Yaptığım hamuru tekrar bir kasenin içine alıyorum. Üzerini şöyle nemli bir bezle örtüyorum. Ve hamuru artık kenara alıyorum. Hamurun bu şekilde en az yarım saat hamurun dinlenmesi gerekiyor. Hamur kenarda dinlenirken biz de bu arada pizzanın diğer sosunu ve malzemelerini doğrayalım. Diğer ön hazırlıklarımızı yapalım.
Pizzanın sosu için şöyle 2 diş sarımsak kullanacağım. Sarımsağı şöyle ince bir rendeden geçiriyorum. Pizzanın sosu için 1 su bardağı rendelenmiş domates kullanıyorum. Bu benim yazdan kışlık olarak hazırladığım rendelenmiş domates konservesi. Ama elinizde yoksa bir tane irice bir domatesi rendeleyip de bu sosu yapabilirsiniz. Direkt rende domatesimi sarımsağın içine döküyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kuru kekik, 1 tutam öğütülmüş tane karabiber. Aromayı kuvvetlendirmek için 1 yemek kaşığı ketçap, dileyen kullanmayabilir. Olmazsa olmaz değil. Ve salçayı, ketçabı, karabiberi, keki güzelce bir karıştırıyorum. Yani gördüğünüz gibi koyu kıvamlı bir sosumuz olacak. Sosum da hazır. Sosu da kenara alıyorum. Hamur yaklaşık yarım saattir oda ısısında dinlendi. Ve o gördüğümüz sert hamur iyice kendini bıraktı gördüğünüz gibi. 4 tane pizza çıkartacağım bu hamurdan. Onun için hamur kartıyla 4'e kesiyorum. Göz kararı kesiyorum direkt. Ve yaptığım hamurları direkt pizza yapacağım şekilde bezeliyorum. Yani şöyle tutuyorum. Ve hamurları bezeledikten sonra üzerine tekrar nemli bir bezle örtüyorum. Bu şekilde 5 dakika dinlendirip pizzalarımı yapmaya başlayacağım. Hamuru 5 dakika daha dinlendirdik. Gördüğünüz gibi kaymak gibi oldu. Kenara çektiklerimizin üzerlerini tekrar örtelim. Sert bir hamur, çabuk kurumasın. Tabanına şöyle biraz un döküyorum. Biraz da üzerine elimle önce şu üç parmağımla bastıra bastıra açıyorum. Hamuru büyütmek için de şu elim sabit. Bu tarafı tutuyorum, buradan çekiyorum. Yavaş çekimde yaptığım zaman böyle yani genişleterek sağ elimle genişletiyorum. Sol elim yerinde sabit bekliyor.
Hamuru sürekli çeviriyorum. 30 santim klasik pizza kıvamına getirdik. Hamuru açtıktan sonra avucuma alıyorum direkt. Fazla unundan eliyorum. Önce bütün hamurlarımızı açacağız. Ondan sonra da diğer işlemlerimize geçeceğiz. Bu arada hamurlarımı açmaya başlayınca fırınımı da açtım. Yüksek derecede fırınım ısınıyor. Fırınınızın derecesi en yüksek kaç derece ise onu da ısıtmayı ihmal etmeyin. Pizza hamurlarımızı açtık. Pizza zevk meselesidir. Evde olan malzemelerden ben de bir karışım yapacağım. Sucuk, yazdan doğradığım biberler, yeşil zeytin, mısır. Şu biberler falan derin dondurucuda bekleyen yazdan doğradığım biberler derin dondurucuya doğrayıp bu şekilde atıyorum. Şimdi pizzanın artık son işlemlerine başlayabiliriz. Ev tipi fırında pişireceğim için pizzayı, yani evde taş fırın yok. Fırın tepsisinin tabanına şöyle bir yağlı kağıt serdim ve pizza hamurunu tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Tam ortasına sosu bırakıyorum ve kepçenin sırtıyla aralarda hafif boşluk bırakarak açıyorum sosu. Ve kenarında da şöyle 1 santimlik falan boşluk bırakıyorum. Sosu tabana döşedikten sonra bir tutam kaşar peyniri ortadan başlayarak dökmeye başlıyorum. Bunun için rende mozzarella da kullanabilirsiniz. Ama genelde evimizde kaşar peyniri oluyor. Biz de kaşar peyniri rendeledik. Eşit bir şekilde hamura dağıtıyoruz. Direkt pizzanın arka taraflarından başlayarak sucuklarını döşüyorum. Yani malzemeyi pizzanın ortasına çok fazla döşemiyoruz. 2, 4, 6, 8. 8 dilim çıkacak. 8 parça koyduk. Bir tane de ortaya. Yine kenarlardan başlayarak mısır, yeşil zeytin, şöyle birkaç parça biber, 3 tane de kırmızı biber koydum. Pizza hazır. Ve artık ilk tepsim pişmeye hazır. Direkt yüksek derecede ısınmış fırınıma gidiyor. Pizzayı fırının en alt rafına bırakıyorum. İlk tepsimiz pişti. Servise hazır. Hemen sıcak sıcak sunumunu yapalım bunun. Şöyle 8 eşit parçaya da bölüyorum.
Size altını da bir göstermek istedim. Mis gibi kızarmış, ince hamurlu, çıtır çıtır ev yapım İtalyan pizza. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Et, balık, kelle, pizza. Bunlar da yenir elle. Umarım tariflerimden her sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla, müsaadenizle. Bismillah. Çok güzel.